Çok eskilerden e, pişirilen ve Anadolu'nun birçok ilinde e, yapılan, sevilerek tüketilen lop eti yapacağım size. Yalnız ben bugün pişirirken salça kullanmayacağım. Ee, bazı illerde bunun içine domates salçası ile pişirirler. Bazı illerde sadece benim yaptığım gibi pişirirler. Benim tercihim de bugün yapacağım şekildedir. Lop et.
Hiç bana bakmıyorsun anne. Hep kamera, kamera. Hep seyircilerin, seyircilerin, üyelerin.
<laughs>
<laughs>
Ne yapayım yani? <laughs> Şimdi çok ciddiye alıyorum.
Evet.
Ee, bunun kendi suyuyla bir pilavın üstünde mutlaka ekmeğinde o suyuna banın, çok leziz, kendine has bir tadı vardır.
Malzemeler?
Malzemelerimiz lop et için.
Lop et için.
Biz iki kişi olduğumuz için evet, altı yüz gram kemikli et buttan yaptım.
Bu kadar mı? Bak ben şaşırdım.
Bu parçalara böldürdüm.
Ne eti o? Dana.
Hayır, koyun eti, koyun budundan.
Koyun.
Bir tane e, doğranmamış tam soğan, bir yemek kaşığı dolu tereyağı.
Soğan. Bu kadar.
Evet, su ilave edeceğim. Şimdi aşamalarını beraber yapacağız. İçeriye buyurun. Onun lezzeti. Et parçalarımızı eritmiş olduğumuz tereyağının içine atıyoruz. Etlerimizi biraz kızarması için kapağını kapatıyoruz. Etlerimizin iki tarafını da kızarttık hafif. Bir tane soğanımız vardı, tüm onu. Sonra bir iki bardağa yakın su alıp ocağa koyuyorum. Birazcık daha su ilave edeceğim. Suyu az geldi bunun.
Bardak su oldu.
Yani iki bardak su oldu bu. Şimdi tuz dökmedim, et sertleşmesin diye. Şimdi ağzını kapatıyorum. Benim düdüklümde bu on beş dakikada pişiyor.
Oldu.
on beş dakika sonra ocağımızı, düdüklümüzü altını e, kapattık, soğuttuk. Şimdi etimiz o kadar e, güzel bir koku var ki bunu eskiden annelerimiz bahçelerde ocakta pişirirlerdi. Kara böyle tencerelerin içinde, odun ateşinde ve bilirdik hangi evde et pişiyor. Koku böyle gelirdi. Şimdi ben e, bu et için bir iki öneri daha size vermek istiyorum gençlere. Yani e, bunu eğer et olarak, e, biz et olarak seviyoruz. İçine siz patates, havuç atarak e, isterseniz sebzeyi de yapabilirsiniz.
Sebze yemeği.
Ama lütfen bir defa olsun bu eti yapın ve sevdiklerinizle yiyin.